Son olarak montaj ve tamirat ustalarının kullanacağı 7'li RETOOLS Bordo set stoklarda, fiyatını söyleyeyim. Murat gel buraya, gel buraya, gel. Göstermeden önce, seti göstermeden önce ilk fiyatını söyleyeyim çünkü fiyatını merak ediyorsunuz. 7 makina, 4 batarya, 1 adet ikili şarj cihazı, 57 parça uç takımı, kargosu, KDV'si, kemikli kutusu hepsine kadar 12.950 TL hem Ankara hem İstanbul'daki mağazalarımızdan gelip deneyerek alabilirsiniz. Denemelerimizde ilk denemeye yeni dijital daire testeremizle başlayacağım. Şöyle göstereyim. İkinci ürünüm devir ayarlı dekupajım. Üçüncü ürünüm Retools'un tilki kuyruğu testeresi. Bir an çalıştı. Dördüncü ve en efsane ürün çelik mandrelli darbeli 85 Nm torklu somun sıkma. Uzun süredir setlerimizde söylemiyorduk ama bu ürünlerin hepsi kömürsüz. 4 farklı devir ayarına sahip taşlamamız, 450 Nm torklu, yine 3 farklı devir ayarına sahip torklumuz ve 3 modlu kırıcı delicimiz. Kırıcı delicimizle geçen sefer delim yapmıştık, Yutong demiştiniz. Bu sefer bakalım neler çıkacak. Şimdi burada biliyorsunuz Plymouth en sert yapay ağaçlardan biri. Daire testeremizle deneyelim. Üstündeki daire testere de yine bizim yanında gönderdiğimiz daire testere. Şöyle şurayı sabitleyeyim. Video biraz uzun oldu ama burada da 2 milimlik bir profilimi tilki kuyruğu testereyle kesmeye çalışacağım. Bakalım başarılı olacak mı? Uçtan da anlayacağınız gibi bunu da ilk defa deniyorum. Dediğim gibi 12.950 TL'ye Türkiye'de bu makine kalitesinde bir makine daha alabiliyorsanız getirin, ben satmayacağım abi. O kadar iddialı konuşuyorum. Hadi görüşmek üzere.